Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde polyline, offset ve fillet kullanarak e, mimarlıkta e, çatı çizeceğiz arkadaşlar. Polyline'ın diğer özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Burada sadece polyline komutu arkadaşlar. Menümüzde, draw menümüzde bu. Kısa yolda arkadaşlar P L dediğimiz zaman polyline'e giriyoruz arkadaşlar. Polyline yine bizden bir line gibi start noktası istiyor. Buradan değişik değerler girerek polyline'ımızı çiziyoruz. C'ye basarsak arkadaşlar aynı line'daki gibi close yapar. Bu şekilde. Polyline line'dan farkı arkadaşlar gördüğünüz gibi tek bir obje olur. Herhangi bir yerde de polyline çizdiğimiz zaman buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi tek bir obje. Kontrol bir ile hemen Properties menüsüne giriyorum arkadaşlar. Bakın bir area değeri var tek tıklamayla ve bir uzunluğu var. Toplam bir çevre uzunluğunu veriyor arkadaşlar. Diğer özelliklerinden, vertexlerinden vesaireden veya polyline komutuna girdiğimiz zaman diğer arc, half width, length, width gibi özelliklerinden burada şimdilik bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bahsedeceğim. Biz sadece hani kullanacağımız kısım çatı çizimi için arkadaşlar bu kadar yeterli. Polyline'e giriyorum arkadaşlar. Örneğin bir kulübe çizelim. sekiz yüz, üç yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz, altı yüz ve kapattık arkadaşlar. Örnek olarak yaptığım bir şey. Böyle bir kulübemiz olsun arkadaşlar. Bunun dış duvarı bu olsun. Offset'le yirmi santim iç duvar verebiliriz. Offset'le elli santim çatı çıkmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunun, bu çatının formatını oluşturmak için derslerinizde de görüyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Offset belirli oranlarda arkadaşlar. Offset'le çatımızın ana şeklini oluşturmaya başlıyoruz. Eğimler sabit gittiği için bu önemli bir nokta. Şurada da biraz daha detaya girelim. Ondan sonra bu noktaları birleştiriyoruz arkadaşlar.
Ve yardımcı çizgilerimizi siliyorum. Çatımızın ana formu oluştu. Fillet komutuyla bunları birleştirdiğim zaman çatımız ortaya çıkmış oluyor. Hemen bir sağlamasını yapalım. Bildiğimiz gibi şu açıyla şunun açısının aynı olması lazım. Doğru arkadaşlar. Bu tarz çatıları çizmek bazen kafa karıştırıyor ya da bazen e, karışıklık olabiliyor. Onun en pratik yöntemi arkadaşlar, aşmanın en pratik yöntemi böyle offsetlerle çalışmak bildiğiniz gibi. Şöyle uzun da olsa bu hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne kullandık? Polyline, fillet kullandık. Başka ne kullandık? Offset kullandık arkadaşlar. Çatımızın detayını çıkarmak için offset kullandık. Çatımızı da alıp mevcut çizimimizin üstüne taşırsak çatımız oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.